Yunanistan'da zorunlu askerlik Mayıs ayından itibaren dokuz aydan on iki aya çıkarılırken Atina silahlanma konusunda adımlarını sürdürüyor. Yunan İktidar Partisi Yeni Demokrasi Milletvekili Nikos Manolakos askerliğin bir yıla uzatılmasını üzücü ama tek yol bu sözleriyle savundu. Yunanistan'da dokuz ay olan zorunlu askerlik görevi Mayıs ayından itibaren herkes için on iki aya çıkarılıyor. Yunan Savunma Bakanlığı askerlik süresini uzatarak kara kuvvetleri birliklerinin acil personel ihtiyacını mümkün olan en yüksek oranda karşılamayı amaçlıyor. Askerlik süresinin bir yıla çıkarılmasıyla kara kuvvetlerindeki asker sayısının yüz binden yüz otuz üç bine yükseltilmesi planlanıyor. Meriç veya Ege'nin doğusundaki adalarda, yani Türkiye sınırında askerlik yapmak isteyenleri motive etmek için görev süresi dokuz ayda bırakıldı. Yunan İktidar Partisi Yeni Demokrasi Milletvekili Nikos Manolakos askerliğin bir yıla uzatılmasını üzücü ama tek yol bu sözleriyle savundu. Ülkenin silahlı kuvvetleri son on yılda personel ve araç sıkıntısı çekti diyen Yunan vekil, zorunlu askerlik süresinin uzatılmasının gerekli olduğu için yapıldığını vurguladı. Manolakos, karşıda Türkiye var ve o hazır dedi. Yunanistan bir yandan sınır birliklerini yeni askeri personel alımıyla güçlendirmeyi planlarken bir yandan da silahlanmaya hız veriyor. Gelecek on yılda savunma alanına on milyar avroluk harcama yapmayı planlayan Atina, on sekiz adet Fransız savaş uçağı Rafale'in tedarik edilmesine ilişkin anlaşmayı da meclise sundu. Anlaşma iki gün ilgili meclis komisyonunda görüşülmesinin ardından on dokuz Ocak'ta Meclis Genel Kurulu'nda oylanacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu Ankara'da baş başa görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Kıbrıs sorununun çözümü konusunda elli iki yıldır sonuç alınamadığını ve federasyon üzerine yapılan müzakerelerin tüketildiğini söyleyen Çavuşoğlu, garantör ülkeler ve adadaki tarafların kendi görüşlerini ortaya koyduğu bir müzakerenin gerçekleştirilmesi gerektiğini ifade etti. Bu konuda Birleşmiş Milletler, Kıbrıs'taki taraflar ve garantör ülkelerden oluşan gayri resmi beş artı bir toplantısı teklifinde bulunduklarını hatırlatan Çavuşoğlu, önce neyi müzakere edeceğimizi görüşmemiz lazım. Müzakere zemini varsa müzakere çerçeve belgesinin bu doğrultuda belirlenmesi gerekiyor dedik. Şimdi beş artı bir toplantısının gerçekleştirilmesi için süreç devam ediyor diye konuştu.
Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs için görevlendirdiği özel danışmanı Jane Holl Lute, Türkiye'nin ardından bugün Kıbrıs'ı ziyaret ettiğini belirterek, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu konudaki tutumu son derece nettir. Bugüne kadar siyasi eşitlik olmadı, egemen eşitliğin müzakere edilmesi gerekiyor. Yani iki devletli bir çözüm olması gerekiyor şeklinde konuştu. Yunanistan'la Türkiye arasındaki istikşafi görüşmelere ilişkin de değerlendirmelerde bulunan Çavuşoğlu, bugüne kadar altmış görüşme yapıldığını ve beş bin sayfadan fazla döküman ortaya çıktığını vurguladı. Çavuşoğlu, Alexis Tsipras'ın Yunanistan'da başbakan olmasıyla görüşmelerin durduğunu ancak Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerin ardından görüşmelerin tekrar gündeme geldiğini anlatarak, istikşafi görüşmelerin gündemi belli. Daha önce altmış tur neyi görüştüysek ki Yunanistan'la ihtilaflı olduğumuz konular da bu kapsamda görüşülüyordu. Bundan sonraki süreçte de bunu görüşeceğiz ifadelerini kullandı. Almanya gibi bazı Avrupa Birliği ülkelerinin Yunanistan'a görüşmelere başlama konusunda uyarıda bulunduğunu, ancak Yunanistan'ın on bir Ocak'tan sonra müzakereye başlayabileceğini açıkladığını da hatırlatan Çavuşoğlu şunları söyledi. Bugün itibariyle Ocak ayı içinde ilk toplantısı gerçekleştirilmek üzere Yunanistan'ı istikşafi görüşmelere başlamaya davet ediyoruz. Ev sahibi ülke biziz ve tarihini bu müzakereleri yürütecek arkadaşlarımız, heyetlerimiz Yunanistan'daki muhataplarıyla beraber belirleyecektir. Ama biz bugünden itibaren hazırız ve tüm meseleleri her zaman olduğu gibi kendine güvenen bir ülke olarak görüşmeye hazırız. Çavuşoğlu, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın kendisini Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la Tiran'da buluşturmak istediğini ancak Dendias'ın bu dönemde karantinaya girdiğini de belirterek bu ilk görüşmeden sonra da Rama'nın daveti üzerine Tiran'a giderek görüşmeye hazırım. Bu bir davettir. Umarım Yunanistan bu fırsatı, bu daveti geri çevirmez ve istikşafi görüşmeler en yakın zamanda başlar diye konuştu. Daha önce de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Ertuğruloğlu'yla ikili ilişkileri görüştüklerini aktaran Çavuşoğlu, Türkiye'nin Kıbrıs Türk halkının beklentilerinin karşılanması için yeni kurulan hükümetle de yakın işbirliği yürüteceğini ve Kıbrıs müzakereleri bağlamında taraflar arasındaki temasların artacağını belirtti. Çavuşoğlu, Kıbrıs meselesinde önemli bir dönemeçte olunduğunu altını çizerek elli iki yıldır müzakereler yapıldı. Her seferinde Rum kesiminin siyasi eşitliği benimsemesi, dahası hiçbir şeyi Kıbrıs Türk halkı ile paylaşmak istememesi sebebiyle bu müzakerelerden bir sonuç çıkmadı değerlendirmesinde bulundu. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin savunduğu iki devletli çözüm önerisinin daha önce Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Nikos Anastasiadis tarafından da dile getirildiğini anımsatan Çavuşoğlu, gerçekçi olmak gerekir. elli iki yıl biz iyi niyetle federasyon için müzakere yaptık ama olmadı. Olmayacak olanı zorlamanın da hiçbir anlamı yok, dedi.
Çavuşoğlu, Crans Montana'da yürütülen müzakerelere değinerek, burada kaldığımız noktadan müzakerelere devam etmeyeceğiz. beş artı Birleşmiş Milletler toplantısı kapsamında yeni bir müzakere zemini var mı, yok mu ve artık federasyon üzerinden müzakere yapmayacağımıza göre neyi müzakere yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor diye konuştu. Mevkidaşıyla Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri de ele aldıklarını kaydeden Çavuşoğlu, Türkiye'nin A B liderlerine bir konferans teklifinde bulunduğunu hatırlattı. Bu çerçevede Türkiye'nin konferans konusundaki önerilerini ilettiğini belirten Çavuşoğlu, Kıbrıs'ın katılımı konusunda da ya iki tarafta bu konferansa katılsın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti katılmayacaksa Rum tarafının katılmasına izin vermeyiz dedik ifadesini kullandı. Çavuşoğlu, konferansta hakça paylaşımın konuşulacağını, bu nedenle iki tarafın da katılmasının en sağlıklı seçenek olduğunun altını çizdi. Doğu Akdeniz'de hem Türkiye'nin hem de K K T C'nin haklarını korumaya devam edeceklerine işaret eden Çavuşoğlu, konferansta düşünce ve tezlerini ortaya koyacaklarını belirtti. Çavuşoğlu, Yunanistan'la istikşafi görüşmelerin tekrar başlatılmasıyla ilgili biz her zaman ön koşulsuz bir şekilde istikşafi görüşmeleri tekrar başlatmaya hazır olduğumuzu söyledik, dedi. Yunanistan'ın Mısır'a giderek bir anlaşma yaptığını ve Atina'nın Oruç Reis gemisinin o dönemki faaliyet alanında olduğu sürece istikşafi görüşmelere başlayamayacaklarını söylediklerini aktaran Çavuşoğlu, gemi oradaki çalışmalarını tamamladı. Başka bir alanda faaliyetlerine başlıyor. Yeni alanda faaliyetler yaklaşık altı ay sürecek. Yunanistan'ın şu anda elinde başka bir mazeret de yok diye konuştu. Gerçekleştirilen İspanya ve Portekiz ziyareti ardından Pakistan ve Brüksel ziyareti gerçekleştireceğini bildiren Çavuşoğlu, Portekiz ve İspanya ile Türkiye-A B ilişkilerini görüştük. Biz Türkiye olarak daha sağlıklı, daha pozitif bir atmosferde Avrupa Birliği ve A B üyesi ülkelerle ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Aynı samimiyetin ve kararlılığın hem Portekiz hem de İspanya'da olduğunu gördük ve mutlu olduk ifadesini kullandı. Portekiz dönem başkanlığında A B ile temasların artacağına dikkat çeken Çavuşoğlu, A B Konseyi Başkanı Charles Michel ile A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in bu ay içinde Türkiye ziyareti gerçekleştireceğini söyledi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, yarın A B üyesi ülkelerin Ankara'daki büyükelçileriyle önce ben bir araya geleceğim, sonra da Cumhurbaşkanımızın onları kabul etmesi planlanıyor. Bu şekilde yoğun diplomasimizi devam ettireceğiz. Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi iki bin yirmi bir Türk dış politikasının şahlanış yılı olacak diye konuştu.